Şimdi e, trench coat'u çok beğenmedim rengini. Çünkü sen e, esmersin ve tenin de uygun değil bu renk. Daha böyle canlı tonları kullanırsaydın daha iyi olurdu ya da krem tonları olursaydı daha iyi olurdu. Ekru. E, açar mısın şeyini bakayım? O güzel bacaklara göster.
Tabii.
Evet, ben böyle senin hakikaten bacakları çok güzel. E, içindeki korse kullanmıyorsun.
Kullanıyorum.
Ama şimdi yok.
Var.
Nasıl
Korseli mi?
Korse yok.
bir korse o?
Var var, korse var.
Yukarıda var mı böyle şey?
Var. Buraya kadar.
O zaman beli çok sıkı herhalde ha?
Yanlış, yanlış korse kullanıyorsun. Yanlış korse kullanıyorsun.
Yok, ki, kiloluyum.
Sonra bakalım.
Çok kilo almış da orada, evet.
<laughs> Bayağı kiloluyum.
Hayır, hayır. Hayır, ne kadar kilo olursa o korse toplar. Yani buradaki şişlik olmazdı yani. Yanlış bir gevşek bir korse kullanıyorsun.
Hı hı.
Çok sert değil. Ee, sonra anlatırım sana hangi korse alacağını.
Tamam.
Pantolonun bir tık daha kıvırabilir misin kot cini?
Tabii.
Yok, evet. Aynen. Evet, boyu bu, bu, bu olmalı. Belki bir tık daha yukarıda olabilir.
Aslında şurada değil midir Ivana Hanım?
Hayır hayır.
Hayır, değil. Bir tık daha kıvırabilirsin aslında.
Şu kemik üzerinde.
Kıvır bir tık daha.
Genelde böyle beğenirler.
Stiletto giyiyorsunuz, bileğin inceyse açacaksın.
Evet, belini göstermen lazım. Evet, çok daha iyi şimdi görünüyor. Hem de bacağın boyunda uzadı. Ee, sıradan bir kombin Emel.
Zaten sıradan bir yere gidiyorum. Kafede Beşiktaş'ta arkadaşlarımla buluşmaya.
Tamam ama sırada konsept yapma çünkü All Star'dasın ve ben seni e, sıradan görmek istemiyorum.
Hı hı.
Her zaman ideal olacaksın. Ona göre konseptlere çalışın. Ayakkabı, çanta e, uyum olarak olabilir ama o trench coat'la değil. O zaman bir palto, manto olur. Trench coat'u hiç beğenmedim. Yani o buluş şey kollarındaki seni daha geniş gösterdi. Abartmış orada kolunu. Senin ince kolları var zaten.
Şunlar değil mi?
Senin böyle kalın göstermiş. Gereksiz. Ve çorap giyiyorsun değil mi bunun altında?
İnce çorap giydim.
Onlar gerek yok. Zaten kot pantolonu gidin sonra o çoraplar ne gerek var? Senin kendin tenini göstermelisin.
Yani daha şık görünsün adına giydim ama.
Hmm, kendin tenini göstermelisin bence daha. Bu daha böyle mat ve şey e, sarı gösterdi yani rengini.
Tamam.
Tenin rengini aynısı değil. Bacaklarından e, biraz e, gösterme kombinleri çalış. Çünkü senin güçlü e, taraf orası. Onları aç, kusurlara kapat diyorum ben.
Tamam.
Ve daha iddialı bekliyorum.
Tamam.
Fiyatlar.
Fiyatlar. Ayakkabılarım seksen T L'ydi. elli T L'ye aldım. Zaten indirimdeydi. İndirimin indirimini aldım.
Bravo.
Evet. Çantam yüz on T L'ydi. Ee, uzun pazarlıklardan sonra elli T L'ye aldım.
Bravo.
Ee, kot pantolonum yüz on T L'ydi. yüz T L'ye aldım. Aslında kot pantolonla e, trench coat'u aynı yer, pardon, jean pantolonla trench coat'u aynı yerden aldığım için toplamda üç yüz liraydı.
Jean'i pantolon. Evet.
Ben iki yüz seksen T L ödedim.
Başka ne var aksesuar?
Aksesuar olarak yüzük aldım.
Yüzük taktın.
Evet. Buna da beş T L ödedim.
Yani bence şimdi jean ve beyaz tişört şıklığı yapıyorsan, çünkü üzerinde bir tane trench coat var sadece. Böyle biraz takı da kullanabilirdin, e, toplayabilirdin. Hatta belki uzun takılar kullansaydın şu bölgeyi biraz kapatırdın diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü tişört kötü durmuş. Pantolonun altı iyi de buralarda bir sıkıntı var yani.
Yani evet.
Ya da böyle ne bileyim, bence trench coat yerine şöyle bir ceket keşke. Bunun üstüne bir sen blazer çekseydin benim için bugün beştin.
Çektim. Çektim blazer'ları da. O blazer'lar benim burada kaldığı için şurada.
Ne oldu? Kapanmadı mı?
Asla. Ben zaten hiçbir zaman kapanan bir blazer bulamadım kendime.
Ha.
Program boyunca.
Evet ama böyle bir kombin neden giymesin? Bu sene kol detayları çok moda trench coatlarda. O yüzden ve diğer ceketlerde, üstlerde, gömleklerde çok moda.
Evet.
Fakat senin omuzun dar olduğu için o tam trench coat'un şıklığını gösterememiş. Dolayısıyla e, belki onlar rahatsız olmuştur Ivana. Yani fena değilsin. Sen bu All Star'da fena gitmiyorsun şu an Emel.
Teşekkür ederim.
Baştan baktığımızda üçüncü sıradasın.
Daha da iyi olacağım yani şu an biraz...
Evet, iddialı girdin yani.
Evet, biraz daha birkaç gün daha geç, geçer umarım.
Ama mesela bir şapka atsaydın bari, bir şey yapsaydın.
Evet, aslında aslında
Yani boğanın üstünde tepineceğine.
aslında ben bugünkü e, neyse onu başka bir gün yaparım belki, anlatmayayım.
Ama bir dakika, basın orada ya.
Ha, basın demecini veriyor tamam.
Yani.
Evet.
Hayranlarıyla, fanlarıyla buluşuyor. Üç tane fanı gelmiş kızım. Buluşuyor onlarla.
Üç tane değil ya.
Üç dediler.
O izlerler, izleyince görürsünüz Seray Hanım.
Öyle üç dediler.
İkisi polisti zaten, biri de çocuk.
Üç olur mu Allah aşkına? İnsanlar o kadar e, fotoğraf çektiler, video çektiler.
Zaten on dakika dediği de otuz saniyeydi.
Nasıl?
Emel nasılsın?
Çok iyiyim Uğurkan Beyciğim. Hemen bir şey söyleyeceğim.
Söyleme şey istiyorum. Boğadan indikten sonrayı.
Ha, o zaman şöyle göstereyim. Bu adam inerken böyle sağ olsun.
Sakın, sakın.
İki tane kamera, kameraman.
E, tamam sakın, sakın. Ne olur.
Yarın anlatayım o zaman.
Yorum, yarın anlat, yorumumu çok yoruldum.
Ay çok heyecanlanmıştım. Uğurkan Bey ilk.
Yarın, yarın Emel'cime anlatırsın, yorumumu yapayım.
<laughs> Tamam.
Hemen çok kısa ve...
Ama yarına başka başka şeyler yapacağım.
Ay tamam tamam, çok tamam tamam tamam, tamam, çok çok ben çok çabuk anlatacağım. Bak konuşmam bile karıştırdın Emel. Şimdi kısa bir yorum yapıyorum.
Tamam.
Fikir güzel ama üstündeki pardüsünün rengi gördüğüm zaman da söylemiştim.
Evet.
Artı e, modelinde problem var. E, tamam oraları söylediler. Bu çantayı bir ceketle giyebilirsin. Bir döpiyesle, pardon ceketle takabilirsin, döpiyesle takabilirsin. Ama bunun da bu çok zayıf kalmış. Bunu zenginleştirmek için sen daha büyük bir çanta alıp buraya da atıp yürürdün. Bitti. Hadi Gülşah.
Bir şey söylemek istiyorum. Buradan bir mesaj vermek istiyorum.
Söyleme. Verme hiçbir mesaj.
Gülşah söyle.
Gülşah Hanımcığım.
Gülşah söyle.
Emel, hoş geldin.
Ha tamam. Verseydim yine.
Ee, tabii ki üstündeki trench coat ve zaman içerisinde birçok e, böyle belli başlı, bu bir İngiliz markasının her yıl çıkarttığı, her yıl aynı çıkarttığı bir trench coat.
Evet.
Fakat tabii ki zaman içerisinde mutasyona uğruyorlar. Ve de e, ben bu trench coatları seviyorum. Kollarının bu şekilde değişime uğramasını seviyorum. Çünkü bu da bir dönem.
Hı hı.
Bu geçtiği zaman yine normal klasik trench. Çünkü trench coat hiçbir zaman modası geçmeyen bir şey. Ve trench coat'u en çok ben tuvaletin üstünde severim.
Biliyorum.
İnce askılı, spagetti askılı bir tuvalet.
<laughs>
Ve onun üstünde şu omuzlarında bir trench coat çok cool gelir bana. Ee, çok sıradansın. Eğer ki bu beyaz tişört şıklığıysa beyaz tişörtün bir kere şık durmuyor.
İç giyimin doğru olmadığı için bütün hatalarını gösteriyorsun ve gittiğin yerde illaki trench coat'unla oturmayacaksın. Bu kadar. Puanlamaya başlayalım.
Puanlarımız üç.
Teşekkürler.
Üç.
Teşekkürler.
Üç kızım.
Teşekkürler.
İki.
Teşekkür ederim.
Seni yerine alıyoruz.